Herkese selamlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte SimCity'nin yeni sezonuyla karşınızdayım. Ee, ben videoya başlamadan önce bir arama aramam oldu. Videoya başladım. Ama arama çıktı bana. Aramam oldu yani. Bu yüzden şey yaptım. Videoya ara vermek zorunda kaldım. Yey, seviye atladım yey. İki levelim artık. İsmini değiştirebiliyorum. Buraya tanımlama giriniz diyor. Giriyorum. Mük bir şehir. Mükemmel bir şehir yazdım. Ulan yağmur yağmasının efektleri çok güzel ya. Latin Amerika bölgesi koyamıyoruz tabii de. Ee, bir fabrika daha mı koysam mı? Bir fabrika daha. Bana bir fabrika daha. Tamam. Gürültüler hep oraya gidiyor. Su, banyo zamanı. Bakın şimdi. Ben burayı böyle bir alan yapacağım. Sonra lan dı dı dıt. Sonra burayı böyle yapacağım. Lan dı dı dıt. Böyle bir şey yaptım şimdi. Yolları çok güzel. Su banyo zamanı diyorlar. Temel su kaynağı yapalım bir tane daha. Bunlar pahalı ya. Bayağı istiyorlar ya. Bayağı pahalı şu an. T D binası on bin istiyor. Bu kulesi dokuz yüz bin. Burası açık değildi. Yok yok. Alamayacağız zaten bunu. Bu sizin için açık değil diyorlardı bana. Yok istemez. Kulüp savaşı mı? Kulüp savaşı istemiyorum. Bulana kadar rahat yok. Başkanlar kulübü hiç istemez. Ee, arkadaşlar. Benim şehir neredeydi? Ee, ha tamam. Oh be. Şehri kaybettim ya. <laughs> Oy, uy uyumayın lan.
Açık. E, metal üret topla on tane metal üreteceğiz. <clears throat> İki tane de çivi üreteceğiz. İki tane de çivi üreteceğiz. Ben de hemen şu çivi üret topla. Fabrikalar zaten iki tane. Üç tane vardı. Sabah oluyor galiba bakın. Işıklar söndü çünkü. Bu ne? Belediye binasına bakmıyorum ben. Büyüyen şehir diye bir şey var. Ana yolu genişlet. Bölgelerini oluştur. Konut binalarını yükselt. Birazcık daha konut binası dikelim. Artık üç yüz sekiz nüfuslu. Al çivi. Kardeşim üretiyoruz. Bekler misin? Al. <laughs> Bunlar altı saniye, bunlar yedi, yedi saniye lan. Hazır bunlar. Hadi ya. Oo, artık bu evi de yapıyorum. İlerlememizde bu adamı yeneceğim. Yeneceğim. Oğlum sizler de kasabaya bir durmayın ya. Belediyenin komşusuyuz. Başkanı sık sık görmeyi seviyoruz. Şöyle üç dakika bekletiyor ya. Bayağı bayağı bekletiyor çivi. Çivi. Çivilendim. Uy. <laughs> Artık istiyorum olduğuna göre. Nihayet dış alabilirim. Yoğun üretim. Birazcık daha metal toplamamı istiyormuş. Abla ben de. Bunu da atayım. <laughs> Tamam ya. Son iki dakikamız var. Güzel. Şöyle bir yol çeksek şuradan bak. Tam buradan.
Bir de böyle. Bak şimdi. Bunlar iki yıllı yol değil. Bu yolları genişletebiliyoruz. Güçlendirebiliyoruz pardon. Çünkü bunlar ikili yol ya. Aslında böyle olmayacak burası. Buradan gelenler, buradan gidenler olacak. Ve buradan buraya gelenler, buradan oraya gidenler. Veya buradan, buradan, pardon buradan buraya gidin. Aynen öyle. Doğru dediğim gibi. Şuradan buraya e, gidenler. Başarımı yaptık galiba. Abo. Abo. Bence dörde bir tane daha vereyim. Bu iyi tamamlandı. Sandığı açıyorum abi. beş yüz altın. Güzel geldi. dört. Şu evi de atlatalım seviye. Bu ne? Parklar açıldı. Abo. Oha. Yuh. Tamam. <laughs> Yolun arkasına koysak ne kadar iyi işliyor. Sadece şu evi işlemiyor. Bütün evler işliyor. dört bin parayı o parka verdim artık. Bu arada şu an daha çok çivi üretmemiz gerekecek. Bina yerleştirirken şu mavi çubukları gördünüz mü patron ne ya? Valla ben hiç göremedim.
Aç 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 hadi beş yüz altın, dört yüz altın. Olsun. Güzel altın geldi yine de. Çalış. Çalış. Sen değil. Çalış. Daha fazla park istiyorlar bizden. Şu an herkesin mutluluğu yüzde yüz. Eski saray parkı. Şu güzel bir şeye mi benziyor? Balık pazarı. Oha! Böyle olunca dört kişi etkiliyor. Şunu etkilemiyor bu. Böyle olunca kaç kişi etkiliyor? Şurada bir yerde park vardı. Nereye park yaptım ben? Oha bu. Şey oraya sığar mı lan? Bak bu güzelmiş. Burası güzel yer. Boş ver neyse. Ay. Ay. Oğlum bak şimdi bak. Ana cadde oldu orası. Şimdi bak şimdi. Ne yapacağım bak oraya. Bir de bunu buradan böyle götür. Güzel oldu güzel. Şehrimizi şu an birleştirdik ve bir sürü sokakları var. İki tane odun mu istiyorsun? Ya birader neden odun istiyorsun? Al iki tane. Oha bayağı pahalıymış ya. Adamlar pahalıya satıyor ya. Bu evi nasıl bir şeye dönüştürecek? Bir lambayı değiştirmek kaç gerekir? Söyleyeyim kardeşim. Bir milyon. Şöyle şuraya geç. Geç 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 geç. Bu dönüşü yaptı adam bak orada. Lan yoğun üretim var. Daha fazla göster. Fabrika kur. Herhangi bir materyali topla. dört şehir leveline ulaş. Kaç gerekiyor? Bayağı var. Bir sürü bina yapıyoruz. <laughs> Çivi, şimdi çivi için ne gerekir? Bu ne? Çivi. Ben buraya ne almaya geldim? Çivi. Orada kral. Çivi. Allah'ım ya. Bu ne? Evet, mesaj da geldi. Mesaj da geldi, bakacağım şimdi.
Yanımda yanımda yanımda. Vodafone gönderip durma mesaj. Ben Daniel'ın şehrini gezineceğim ya. Adam bir şey satmıyor da bakın burada bana hediye gönderenler ol. Ay yapamadığım malzeme gönderdi şimdi adam. Mutluyum ben. Başkent, asıl başkent burası işte. Ama biz ne yapacağız? Bundan da daha güzelini yapacağız. Oha bu ne lan? Adam Wu Kulesi'ni açmış mı? Açar ya bu. Wu Kulesi bu. Bir çiviyle buradaki bütün malzemeleri karıştırıyorum. Oğlum bu ne ya? Lan dırırıt. Lan dırırırır. İki tane daha odun lütfen. İki tane odun isteyen hangisiydi? Sensin. Seni yapacağız da. Kaç ne istiyor? Bu, bu daha kolay. Şimdi şunu yapacağım ben. Aa, üç tane odun istiyor. Bu ne? Odun. Tamam. Böyle böyle. Vallahi hepsinde bir çivi çıkacak illa. İşe. O çivi de dört dakika sonra gelecek. Oğlum bu oyun çok zor lan. Uf. sekiz yüz on altı nüfusum var oğlum. Şehirde fazla kişi yaşıyor artık. Al, sen de gel işte. İlerlememize bakalım. dört şehir leveline ulaşacağım. Sadece tek işim o. Bu nasıl bitiyor? Mük bir şehir. Bunlar bir dakika kalmış. Oo, bunlar bitiyor. Hatta şu daha az. Bunlar zamanlar var. Güzel, o iki dakika kalmış burada. Gelin lan hadi.
Tamam, şu ikisini de yaptıktan sonra videoyu bitiremem bence. Uzun olmasın, zaten bir videomuz yükleniyordu. Yüklenmiş galiba, bakayım. Yüklenmiş arkadaşlar. Ee, video yüklenmiş. Bu ne? Geleceğin şehri otuz level, tamam. Biz daha oraya çok uzağız. Royal Histan. Ben bence bunu tekrar Royal Histan yapayım. Royal Histan ne ya? Realistan. Ya Royal Histan güzel oğlum. Ee, ı, ı, ı. Büyük bir şehir. Zigzaglı zigzaglı. Benim bir tane hani SimCity'nin başkan yardımcısı var ya, onun yolları böyle böyle. Oğlum ne güzel oldu ya bak. Bekle lan. Bunun üstünden yol geçirebiliyor muyum ben? O nasıl oluyor? Buldozerle. Buldozerle. <gasps> Evet, çok güzel oldu bak. Ortası birleşik oldu. Çok güzel lan orası. Bunları buldozerleyemiyorum ama. Şimdi ben onu ağır yapacağım. Tamam, ağır. Artık burada bir tane yerde bekleyecekler. Sonra buraya gelecekler. Yine bekleyecekler. Bir saat beklerler işte. Bir dakikası kalmış bunda bak. Şunu da alalım. Şu an kapasite, kapasitemiz, kapasite dememiz o ne? Frob, Frobwars apartmanları, Powell apartmanları. bin seksen yedi artık zenginim. Burada bin yüz on dört ama. Nasıl lan? Şu ev <laughs> şeye benzemedim mi? Green'lerin büyük maceralarına. Küçücük, küçücük ortalarında bir ev vardı. SimCity bu arada yakın zamanda Roblox'ta şey çıktı. Roblox, Roblox, Roblox'ta ee, neydi o? Ne denir ona? Neydi ona ya?
Sim. SimCity'ye benzer bir oyun çıkmıştı. Sonra o kal kaldırıldı. Onun yerine çok önceden çıkan bir oyun çıktı. Sky. Ay ben böyle hayatım. City'di ismi herhalde. City Tycoon, City Tycoon Allah. Ben yeni ev yapacağım. <laughs> Evlerle başım beladadır. Ben yeni ev yapacağım. Fabrikalar beleş lan. Lan. Diriri. Şimdi bak burası ne olacak biliyor musun? Burada şöyle bir geçiş olacak ilk önce. Yok bak şimdi. İlk önce şöyle bir geçiş olacak. Sonra şurada bir geçiş olacak. Ben mükemmel bir geçiş buldum. Şimdi bu boş alanda bir tane geçişimiz var şimdilik. Şuraya da evler koyulacak zaten. Buraya ne yapılır bilmiyorum. Zaten burası ağaçlık bir alan. Park yapılabilir. Buraya park yapabilirim. Hmm, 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 hmm. Yeni ev yapayım. Yeni ev yapalım. Bir ev. Ben eskiden bu evleri tamir etmiyordum, tamam mı? O yüzden ne oldu? Ben sonra neden bu arada ev yapılmıyor dedim. Diririm. Satın al. Sen gideceğiz. Sen pahalısın birader. Bir dakika bekleyeceksiniz. Yeni fabrikamızda da. Ha bak bu fabrikayla bu fabrikada başı aynı. Bunların ikisi de böyle. İki çiftler. Çift yumurta ikizleri, çift yumurta ikizleri.
Tamam ya. Çat çat çat. Şimdi şey yapacağım. Buradaki ev için şey yapacağım. Verdim gitti abi. Biliyordum başkan, biliyordum, biliyorsun. Bu kadar da bekleyemem yani. Ama bir. Hayır, benim şimdi iki bin iki yüz param olsa ben zaten zenginim şu an. Sayarız. Bu ne ya? Ne koyarsın ona? Arkadaşlar unutmayın, sizlerle bir gün bir gün şey yapalım. Arkadaşlar siz unutmayın. Ee, bugün bir gün sizlerle bu oyunun hilelisini yükleyelim. Öyle bir test edelim. Ben net birinci olurum. Daniel'ı geçeceğiz yani. Amacımız o. Anladınız mı? Büyük Daniel var ya. Yani o çok büyük değil bana göre artık. Hileli. <laughs> Burada birazcık büyük de. Bu seri yirmi dokuz otuz seri bölüm olabilir. E ben ondan önce bir Clash of Clans serilerine baktım. yirmi dokuz bilemedim otuz bölüm oluyor. İlla Clash of Clans'ın yirmi dokuz otuz bölüm olacağı olmasıyla ilgili bir şey yok. Onlar birazcık da artabilir. Şu an elimde bir kağıt uçak var. Onu yapmaya çalışıyorum. Okey. Öldü. <laughs> Ay oh. Abi yoruldum. Tamamlandı, bir şey tamamlanmış, alalım. Paramı ver. Paramı ver. Size altı yüz ver. Gönlün sağ olsun. Ulan sen bana nasıl altı yüz verirsin? Çok isteğime başladı bunlar. Bir var. Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Bu ne lan şimdi? Bu ne oğlum, bu ne? Bu ne lan? Biz yarın için hazırlıklı olalım arkadaşlar. Ay. Hay Allah'ım ya.
Neyse ben bu bölümü burada bitiriyorum. Bay bay. Royalistan bit Royalistan şehrini hala genişleteceğiz. Bay bay.